İyi günler Magazin Express izleyicileri. Ee, yeni bir canlı yayın daha karşınızdayım. Ee, burada biraz zayıf çekiyor. İnşallah kesilmez ama e, şu an hani yayındayız gibi gözüküyor. Nasılsınız, iyi misiniz? Ee, size e, tekrardan çok güzel bir yerden e, sesleniyorum. E, Şile North Beach e, Club'dan sesleniyorum. Burada e, Şile'nin en güzide yerlerinden bir tanesi burası. Burada e, konserler de yapılıyor. Belki e, biliyorsunuzdur. E, konserler, e, ya mesela Gülşen konseri olacak yakında. E, önce yirmi üç Temmuz'da ama bir, bir aksaklık oldu kaymakamlıktan kaynaklanan ve ertelendi. E, o gün de ben hatta canlı yayın yapmıştım, hatırlarsınız, Şile Feneri'nden. Ama e, ne yazık ki yani geldim buraya ve ertelendiğini öğrendim. E, çünkü e, kaymakamlık işte bazı problemler yaşanmış galiba. Başka başka problemler. Dolayısıyla da buraya e, da yasaklama olmuş. Her neyse, sonuçta ertelendi e, Gülşen'in konseri. E, Ağustos'un e, sonlarına doğru Gülşen olacak. E, bir tek Gülşen olmayacak. Ceza'nın da konseri olacak arkadaşlar. E, ve e, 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 Ebru, e, Melek Melek Mosso da konseri olacak. Evet. Melek Mosso'nun konseri olacak. İlk o olacak hatta. Ve burada böyle konserler oluyor. E, dolayısıyla da aslında burada e, size tavsiye ederim. Hem yer çok güzel. Bir gün atıyorum gelirsiniz mesela denizinize girersiniz. E, işte böyle güzel denizin ve kumun, güneşin tadını çıkartırsınız. Ve akşamına da konser izlersiniz. E, İstanbul gibi bir yerde bunu bulabilmek aslında çok e, olmuyor maalesef. Yani e, tabii ki var, konserler falan yapılıyor ama e, böylesine güzel, hani deniz kenarında e, bir böyle beach ortamında e, konserler çok fazla yapılmıyor İstanbul'da. İşin ilginç tarafı da bu. Halbuki İstanbul her yeri denizle çevrili. <laughs> Buna rağmen böyle bir e, durum, garip durum söz konusu. İşletmecisi e, Ömer Bey'e gerçekten takdir ediyorum. Çünkü böyle bir şey, zor bir şey yapıyor. Çünkü İstanbul'da e, deniz mevsimi e, ancak işte iki ay falandır. Sanıyorum ben şimdi biraz baktım, canlı yayın kesilmiyor galiba. Ben kameramın, kameranın karşısına geçeyim. Evet. E, iki ay falan sürüyor demiştim. Evet. Burada yani e, İstanbul'da deniz mevsimi iki ay kadar sürüyor. Dolayısıyla da burada ta, e, bu iki aylık süre zarfında bu işletmeleri böyle ayakta tutabilmek için yoğun çaba sarf etmek gerekiyor.
Yani e, bu North Beach'in e, işletmesini yapan e, Ömer Bey de gerçekten bu zorluğu e, aşmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. E, sevenlerle, hayranlarıyla konser de düzenliyor, yapılıyor burada. Ben buraya hatta gelmiştim, belki hatırlarsanız. Hande Yener ve Serdar Ortaç konserlerine haber de yaptık. E, ulusal kanallarda da çıktı haberimiz. Dolayısıyla da e, bu şekilde bir yerdeyim. Ben dedim ki buraya geleyim. Değişik şeyler oluyor dedik. Magazin dünyasında ilginç şeyler oluyor arkadaşlar. Ee, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'e az sonra geleceğim. Merve Boluğur e, ve Murat Dalkılıç vakasına şimdi geliyorum. E, öncelikli olarak Murat Dalkılıç ve Merve Boluğur e, ilginç bir şekilde tekrar gündeme geldi. Merve Boluğur'un biliyorsunuz zaten devamlı gündemde aslında. Yani bir şarkı söylüyor, bir ilginç e, kendine münhasır hareketleri var, işte hayat tarzı var, yaşam tarzı var. Dolayısıyla da öyle bir e, devamlı gündemde geliyor. Ve eleştiri çok fazla eleştiri de alıyor. E, yerin dibine sokuluyor, çıkartılıyor falan filan. Herkes böyle bir hani kendi hayatına bakmadan yapar ya bizde hani. Öyle yapıyorlar yine her zaman gibi. Ve Merve Boluğur da e, olsun ben kimseye takmıyorum gibilerinden e, kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ben dizi, dizide oynasam istesem oynarım diyor. İşte oynamak istemiyorum diyor. Elim tersiyle ittim diyor. Bu arada yeni aşka yelken açtı biliyorsunuz. Ve işin ilginç tarafı yine Murat Dalkılıç'ın e, arkadaşı aynı zamanda olan birisiyle beraber şu an. <laughs> Ve e, Murat Dalkılıç'a bu soru soruldu tabii. Ve e, Murat Dalkılıç da aslında ilginçtir. Hani öyle bir e, yazmış ki hani hiç kimse kimse karışmasın falan filan demiş. Ama bir yerden Merve Boluğur'a e, bir yerden böyle bir vurmuş. O da yani işte Merve Boluğur açıklasın falan gibilerinden. Ne olduymuşsa, ne yaşanmışsa aralarında hani boşanmalarıyla ilgili. Ve Merve Boluğur da buna çok sert tepki gösterdi açıklamasıyla biliyorsunuz. Yani e, haklı da. Ve Murat Dalkılıç niçin Merve Boluğur'la ilgili bunu gündeme getirdi? Hani sen o açıklasın bilmem o benim soyadumu taşımıştır falandır filandır falan filan işte ama işte e, ayrılık sebebimizi o açıklasın, niçin ayrıldı falan filan. Yani falan diye bir, bir, e, ilginç bir açıklama yapınca Merve Boluğur da böyle açıklama yaptı arkadaşlar. Ee, ikisi birden gündeme geliyorlar. Merve Boluğur gündeme gelmek istememek, istemediğini söyleyip aslında magazincilere bir e, şey yapsa da her nasılsa magazincilerin olduğu yerde devamlı dolaşıyor, ediyor. Onları çağırıyor falan. Dolayısıyla da hani ben magazin istemiyorum ama aynı zamanda istiyorum gibi bir şey oluyor. Ben bir şu şeye bir bakayım çünkü buradan göremiyorum arkadaş. Yayında mıyız? Evet, yayındayız.
Evet. E, neredeyim? Tekrar söyleyeyim yayına gel- yeni gelenler için. North Beach, Şile, e, gün batımı. <laughs> Öyle güzel bir manzara eşliğinde e, size böyle güzel bir yayın yapayım istedim. Artık yaz ayları da biraz böyle yapacağım dedim ya size. Değişik yerleri göstereceğim. Burada aynı zamanda konserler de veriliyor arkadaşlar. Ee, ilk konserimiz Melek Mosso olacak. Bu, bu hafta sonu, yani cumartesi günü e, Melek Mosso olacak. Ondan sonra işte Gülşen ve Ceza konserleri takip edecek. Gülşen daha önce olacaktı, ertelendi. Bu e, ileri tarih ertelendi biliyorsunuz. Ama olacak arkadaşlar. E, ilginç şeyler oluyor dedik. Kerem Bürsin ve Hande Erçel cephesinde e, kulağıma gelen ilginç şeyler var arkadaşlar. E, nedir bu? Şimdi biliyorsunuz, e, görüyorsunuz sosyal medyadan hala paylaşım yapıyorlar tabii. E, Hande Erçel en son işte bir zeytinlikteydi. Bir piknik tarzı bir şey. Zeytinler falan böyle. E, otantik bir yerdeydi. Ar- e, orada arkadaşlarıyla olduğunu e, söylüyor. İşte menajeri ya da herhalde, bilmiyorum ama onların çünkü görüntüsü yok. E, ve işte bir arabayla, bir şeyle, zeytinlikte falan güzel kıyafetlerle ya da işte e, yüzü oldu Atasay'la ilgili bazı çekimler ya da oluyor. E, Kerem Bürsin ise ne yapıyor? E, spor. Spor ve spor e, yapıyor. Hala çok fit, fit vücutlu. Spor da bir alışkanlık arkadaşlar. E, gerçekten bir hayatın artık bir parçası oluyor. Onu yapmaya başlayan bir insan kolay kolay bırakamıyor. Hele ki seven bir insan. E, storylerde İngilizce konuşuyor. İngilizce e, konuştuğu zaman da hayranları çok seviyor. Diyor Texas aksanı falan diyorlar. Ama biliyorsunuz Amerika'da yaşadığı için Kerem Bürsin o şekilde diyorlar. E, İngilizce paylaşmayı e, genellikle çok uygun buluyor. Ben Kerem Bürsin tabii ki bu tamam bunu yapsın. Ama ben e, aslında açıkçası Kerem Bürsin'e şu yönden tavsiyede bulunuyorum. Kerem Bürsin, Kerem. E, biliyorum yabancı uluslararası bir e, şöhrete sahipsin artık. Haklısın. E, ve seni çok seviyorlar. Ama e, Türk hayranlarını unutma lütfen. Yani şöyle ki unutma diyorum. Onlara Türkçe e, bir şeyler paylaş. Türkçe canlı yayın yap. Türkçe story yap. Bir şeyler Türkçe e, bir şeyler yap. Alıştırdım çünkü biz Sen Çal Kapımı dizisinde. Yani Sen Çal Kapımı dizisi bitti. Bunları kestin Kerem Bürsin. Aslında biliyorum e, çok güzel günlerdi onlar. Tabii ki Sen Çal Kapımı ve Hande e, olan birlikteliğin üstüne güzel günler yaşadın ama bence e, art yine de ne olursa olsun Türk hayranları için böyle e, sen paylaşımda bulunmalısın. Storylerde e, canlı yayın yapmalısın ya da story paylaşması Türkçe. Türkçe diyorum tekrar bak. Mesela spor yapıyorsun. E, sporu paylaş.
Ben geldim arkadaşıma de bilmem ne de şu, şu hareket yapıyor. Bir Türkçe yap mesela bunu. Çünkü ne olursa olsun e, tabii ki e, yabancı hayranların, İngilizce bilenler de var tabii e, hayranlarında ama e, Türkiye'den. Ama ben e, Türkçe konuşman aynı zamanda taraftar. O güzel sempati şeylerini özledik ya. Hani o Sen Çal Kapımı'ndaki yaptığın. Diyorum o zaman Hande vardı. <laughs> Bahane oluyordu belki. Ya da dizi. Ama e, tabii ki artık setlere dönmeni çok bekliyoruz ama e, bunu da bekliyoruz. Ha, Hande Erçel. Hande Erçel'le e, ikisinin e, arkadaşlar görüştüğü yönünde bana çok yoğun şey geliyor. E, bilgi geliyor bir yerlerden. Yani görüşüyorlar deniyor. Bunu tabii sevgili mabında olduğunu ben e, hala tam öğrenemedim. Herkes bilmiyoruz diyorlar. Arkadaş diyorlar, bilmem ne diyorlar. Ama görüştükleri yönünde bana çok yoğun e, bilgi geliyor arkadaşlar. Yani Hande ile Kerem artık tekrardan görüşmeye başlamışlar. Ha bu arkadaşlar e, o çıkacaktır sonrasında. Aşk mı yoksa hani e, yine de e, bir başka bir şey mi, onu göreceğiz. Ama tabii ki e, bir aşk yaşanmışsa bunun arkadaşlık olarak hani kalması da biraz bana zor geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde mi düşünüyoruz bilmiyorum. Ben şimdi bunu bu böyle bir bilgi vereyim dedim. Bir, bir, şimdi bir karşı e, bir bakayım neler söylüyorsunuz siz. Aynı zamanda manzaraya karşı ben de konuş şey yapmış olurum. Murat böyle, I don't understand. Evet biliyorum, biliyorum pek e, anlayamıyorsun. Çünkü e, İngilizce konuşmak ya da çevirmek lazım. YouTube bu sorunu bir türlü şey yapamadı. Ben şu şimdi bunu oynattığım zaman arkadaşlar canlı yayın kopar diye endişe ediyorum ama şöyle bir çevirebilirim ama. Bakın şimdi şöyle ya şöyle bir çevireyim. Evet. Plaj burası. Sorularınız geliyor mu bilmiyorum ama e, ben buradan oku daha bir soru görmedim şu ana kadar. Yorum da, yorum da görmedim. Evet arkadaşlar. Tekrar e, varsa eğer, bilmiyorum e, izleyenlerden, e, gör, duyanlardan varsa tekrardan söyleyeyim. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'le ilgili e, bana yoğun bir şekilde birlikte yani gör, tekrar görüşmeye başladıklarına dair şeyler geliyor. Yalnız e, Yasemin Özilhan'la eşiyle ilgili e, evlilikle ilgili problemler yaşandığı için Kerem Bürsin de falan da onlarla bazı proje var. Kerem projesi var mı e, diye sordun.
Evet, e, Kerem'in projesi hala yok. Ya da e, bize söylediği e, şekliyle hala yok dedi. Yani evet, çok yoğun bir şekilde görüştü. İspanya'da görüştü. E, altyapısını yaptı. Ama kesinleşen bir şeyi acaba ya erteledi mi yoksa e, olmadı mı e, onu anlamadım. Türkiye'de bir şey teklifler geldiğini biliyorum. Evet, e, yurt dışında oynaması çok isteniyor. E, yurt dışında e, İspanya'dan çok teklif geliyor Kerem Bürsin'e. Yok, e, Serenay Sarıkaya'da görüşüyorlardı e, diye demişsiniz biriniz ama arkadaş olarak. Yani Serenay Sarıkaya mesela hadi arkadaş olarak belki görüşebilirler. Ee, belki Hande'yle de öyle görüşebilirler. Bilmiyorum ama Hande'nin de şimdi Serenay Sarıkaya aynı kefeye koyamıyorum ben. Ya kişilik olarak çok farklılar arkadaşlar. Ha belki Serenay arkadaş olarak görüşebilir ama Hande görüşemeye, görüşemek, görüşmemek istemeyebilir ama Kerem Bürsin'in açıklaması biz arkadaşız, arkadaş, hala arkadaş olarak görüşüyoruzdu. Değil mi? Dolayısıyla da e, eğer Kerem Bürsin bunu diyorsa bir şeyler tekrardan başlamıştır. Çünkü hiç konuşmuyordu. Kerem Bürsin'e ben Hande Erçel'i sorduğum zaman e, hayır asla işte e, hemen döndü böyle. E, şey yaptı, bunu konuşma yeri değildir bir şeyler dedi. Döndü gitti biliyorsunuz ama son e, arkadaşlar sordular. İşte diyorum ya Serenay Mavi Kalp, Serenay Sarıkaya'yla işte Hande'nin e, kişilikleri farklı. Ya, tabii ki arkadaş olarak da görüşemezler diye bir şey yok. Ben belki de görüşüyorlardır. Mesela Serenay Sarıkaya da çok mesela bakın dikkat ederseniz çok rahat bir insan. Yani istediği gibi görüşüyor, hiç kimseye çok e, takılmıyor, e, şey yapmıyor. Yani dolayısıyla Kerem Bürsin de daha e, arkadaş olarak görüşmüş olabilirler. Hatta belki hala görüşüyorlardır da bilmiyorum. Yeri geldi de belki bilmiyorum. Ama hiç onunla ilgili bir şeyimiz yok. Ama şu bir gerçek, ee, şu bir gerçek ki Kerem Bürsin'le Hande Erçel'in görüştüğüne dair bana böyle sağ, bir sürü yerden bilgi geliyor. Dedim ki yani varsa öyle bir e, birlikte olduklarına dair böyle bir, fot, bir kare bir fotoğraf zaten her şey farklılaşacaktır. Ama şu, şu an e, bildiğim kadarıyla yani Kerem e, kendisi e, hala spor yapıyor. İstanbul'un dışına da doğru düzgün çıkmadılar. Ben çok ilginç geldi bana. Tatil fotoğrafı da paylaşmadılar. Değil mi arkadaşlar?
Yani evet, bilmiyoruz. Yani ilginç bir durum var. Ne Hande ne Kerem tatil fotoğrafı, işte denize girme <laughs> fotoğrafı, ne bileyim. Ee, ha, tabii Hande bir gitti geldi şöyle bir e, kız kardeşiyle falan filan ama yani onun dışında böyle bir şey yok. Dikkat edin yani. Ee, sak, yani kendilerini biraz saklıyorlar. Ha, tabii ki spordu. İşte ne bileyim Hande de e, kendi işte reklam ya da yüzü olduğu firmalarındı. Ablası Twitter'da sürpriz dedi işte. Yani sürpriz neymiş bakalım göreceğiz. İşte e, ya, tabii ki onlar çok daha iyi biliyorlar. Bir bakacağız. Allah, bir Hande ile Kerem birlikte. İnşallah. Bilmiyorum. Yani ama arkadaşlar benim dediğim bakın hep çıktı ortaya. Ben dedim Kaan'la ayrıldılar dedim. Kaan'la Kaan'la hiçbir şey yoktu dedim. Nitekim olmadığı ortaya çıktı ve de yok oldu. Ee, ve Kerem de Hande dedim barıştılar arkadaşça dedim. Tekrar konuşmaya başlamışlar, mesajlaşmaya başlamışlar dedim. Orada e, Kerem'in ağzıyla yine evet onaylandı arkadaşlar. Beraber olsa neye değişecek benim için? Benim için bir şey değişmeyecek. Ben yalnızca şunu, e, benim için şöyle bir şey değişecek. Kerem'le Hande'nin beraber olması demek bizi mutlu eder. Yani e, şu an dünyanın bütün ülkelerinde Sen Çal Kapımı dizisi izleniyorken Hande Erçel ve Kerem Bürsin üzerinden izleniyor arkadaşlar. Dizi olduğu için izlenmiyor. E bana bununla ilgili bir sürü de mesaj ve şey yorum geliyor. Aşk ve sevgi üzerine e, bu çift gerçekten e, benimsenmiş durumda. Ayrılsalar bile nedense ayrıldıkları ayrılmaları bile hiçbir şeyi e, hiç kimsenin beyninde bu şekilde e, oturmadı yani. Ben benlik bir şey yok. Ben ayrıldıkları zaman da ilk ayrıldık ayrılmışlar diyen benim zaten. Hatırlarsanız ilk benim. Yani ben yine söylerim. Asla işte ayrıldılar ya da ayrılmadılar derim. Barışlar ve barışmadılar derim. Evet. Bilmiyorum, olabilir. Türkiye'de gelebilir. Zaten e, Kerem çok istiyor ablasının gelmesini. Yeğenini de görmek istiyor. E, her şey mümkün. Ailecek e, bir doğum, en son doğum gününde görüştüler Kerem'in. Hepsi, tabii herkes gelemese de. Ama e, Kerem e, bir aile e, adamı olduğunu, evcimen olduğunu herkese söyledi.
Yok. Kaynak var. Fandom değil. Kaynaklar var ama kaynaklarımı söyleyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, çünkü adı üstünde kaynak. Çünkü bunun mesela onlara yakın olan, ya daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, onların camiası sanıldığı kadar büyük bir camia değil. Onların camiası aslında e, gerçekten küçük bir camia. Dolayısıyla da bir şeyler yap, e, yaptıkları zaman e, yaptıkları zaman mutlaka bir yerden e, duyuluyor, biliniyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani bir yere gittikleri anda yine duyuluyor. Bir şeyler söyledikleri zaman duyuluyor. Bir partiye bile katılsalar, orada arkadaşıyla bile konuşsa, ne bileyim e, yakınıyla konuşsa, her şekilde duyuyor. Ha, ya bir şeyler yapsalar bile e, görülmemesi, duyulmaması imkansız. İşte ünlü, şöhretli olmanın bedeli bu biraz da. O yüzden e, bana yalnızca hani diyorsunuz ya, tabii ki bana bazı fanat, e, fanatikleri, e, fanları daha doğrusu e, şeyler yolluyorlar. Ben onlarla da özdeşleştiriyorum. Benim duyduklarımla. O zaman e, daha da sağlamlaşıyor bazı şeyler o zaman işte. Yani tek bir kaynaktan tabii ki e, şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın burası North Beach. Evet. Şöyle biraz büyüteyim. Ha, büyümüyor pardon. <laughs> Evet şimdi. Bakın böyle. Ya biliyorum biraz böyle şey yapacaksınız ama. <laughs> Keşke burada olsaydık. Biraz dalgalı bugün arkadaşlar. Dalgalı deniz sever misiniz bilmiyorum. Ama Karadeniz bu. Dalgasız olduğu zaman denk gelmek nadir oluyor. Bugün dalgalı ama e, deniz güzel. Girdim çıktım yani. <laughs> Bazen öyle bir şey geliyor ki ben şu an şey aklıma geldi. Sen Çal Kapımı'nın Şile çekimleri aklıma geldi arkadaşlar. Hani hatırlıyor musunuz? El ele tutuşmuşlardı. Orada da hani iki aşık çekim daha başlamadan önce el ele tutuşmuşlardı. Hatırladınız mı? Olabilir işte. Gizli tutuyor olabilirler. Yüzler gülüyor. Kerem'in mutlu olduğu ve Hande'nin mutlu olduğunu görüyoruz. İnşallah beraberlerdir. Ha değillerse de mutlu olsunlar. Beraberlerse de mut- daha da mutlu olsunlar. Evliliklerini bekliyorduk ama ya. Yarım kaldı, yarım. <laughs> O yüzden ben de şey yapıyorum.
İpuçları vermeye başladılar, evet. Bakın şimdi e, göreceksiniz. Hep ben burada haklı çıkmıştım demek istemiyorum ama bir bakacaksınız e, Eylül ayında itibaren belki de onları böyle sürpriz yapmış şekilde görebiliriz yani, belli olmaz. Beraber görmüş görebiliriz, belli olmaz. Bakın arkadaşlar bazı, bazılarınız bana ümit veriyor falan gibilerinden e, konuşuyor. Ben ümit, ya e, insanların hayatında e, ümit ve umut olduğu sürece yaşarlar arkadaşlar. E, ben sevgi, aşk, güzellik, umut etmek benim için bana hiçbir şey e, kaybettirmez. Size de kaybettirmez. Onlara da kaybettirmez. Dolayısıyla ben öyle umuyorum. Ha, ayrı olsalar da ayrı ayrı mutlu olsunlar. Birleşirlerse tabii daha da mutlu olsunlar, evlensinler. Ben bunun derdindeyim. Ee, bir tek Kerem Bürsin ve Hande Erçel. Bakın işte görüyorsunuz Merve Boluğur mutlu ve Murat Dalkılıç ilginçtir. Şimdi Murat Dalkılıç'ın yeni gerçi ilişkisi var ama buna rağmen e, mutlu olamıyor yani nedense. Merve Boluğur da mutluyum diyor ama e, belki mutlu, belki değil, bilmiyorum. Ya da mutlu olduğunu göstermeye çalışıyor, bilmiyorum. Ama sonuçta problemler yaşanıyor. İşte yani Hande Erçel, Kerem Bürsin e, ikilisi de mutlu olsunlar istedik. Ve diğer ünlülerimiz de aynı şekilde. Evlenenlere, evlenenler var, ev, e, ayrılanlar var, boşananlar var. Yani hayat devam ediyor. Merve mutlu olsun da işte mutlu ama bence yani. Mutlu olmasa bu şekilde davranmaz. Ama e, işte ya bir, sanki böyle bir şeyleri ispat etmeye çalışıyormuş gibi geliyor bana sosyal medyadan. E, ben onu hissediyorum Merve'de. Yani bir hayatında bir şeyleri, birilerine bir şey ispat etmeye çalışıyormuş gibi geliyor bana. Ben belki yanlış anlıyor olabilirim, bilmiyorum. Ama devamlı böyle bir e, ispatlama çabası içindeymiş gibi geliyor. Merve Boluğur için söylüyorum. Ve e, ne kadar doğru yapıyor tartışılır arkadaşlar. Evet, e, ben bugünlük bu kadar bir canlı yayın yapayım dedim. Biraz kısa olacak ama evet. Ya yüzlerin gülmesi tabii birbirlerine bağlı olduklarını anlamı tabii ki gelmez de mutlu, mutlu oldukları anlamına gelir. Ama şu da bir gerçek. Bana gelen e, değişik yerlerden, e, yani göz ardı edemeyeceğim değişik yerlerden gelen e, bilgiler de onların görüştükleri yönünde. Ama görüştükleri derken bunu sevgili mi diye sordum. Yani nasıl kaldıkları yerden mi diye sordum herkese. Onunla ilgili bir şey söyleyemediler arkadaşlar. Ama artık böyle hani daha önce biliyorsunuz küslerdi. Asla konuşmuyorlardı. Birbirlerinin isimlerini dahi anmak istemiyorlardı bir ara. Hatırlarsanız. Ama artık o yok. Onu yenmişler.
İnşallah. Ben e, ayrılık haberini getirdiğim zaman üzülmüştüm. Herkes bana üzüleme gelmişti. Ama e, bakalım. Birleştikleri zaman da öyle bir şeyle geliriz. Göreceğiz arkadaşlar. Onu zaten belki de hem kendileri söyleyecekler. Hasretle barıştıklarına dair e, belki de bizim magazinci arkadaşlar yakalayacaklar. Hiç belli olmaz. Yani yak-, e, ya da onlar artık bir şekilde ortaya çıkacak yani. Bakacağız, zaman gösterecek arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Böyle güzel bir yerden yayın yap-, yapmak istedim. Ee, beni izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Ben bir dakika şu kamera önüne geçeyim ya. Evet. <laughs> Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. E, Magazin Express olarak e, konserleri de çekmeye çalıştım. Yalnız burada sıkıntı var. E, öyle bir yerden çekiyorum ki ben şu an tepeden bir yerden. Hani böyle canlı yayın kesintiye uğramasın diye e, zor çekiyor burada telefon. Ne yazık ki ve internet. Ve e, bu şekilde çekim yaptım. İnşallah hafta sonu konserler olacak. E, gel, gelmeye çalışacağım ve böyle çekeceğim. Tekrar söylüyorum, North Beach'teyiz. Şile North Beach. Konserler var burada olacak. Gülşen, Melek Mosso, e, Ceza gibi. North Beach'i takip edin. E, İstanbul gibi bir yerde böyle böyle bir yerde konser e, verilen mekan sayısı yok arkadaşlar. Yani yok gibi bir şey. Plajlarda vermiyorlar. Böyle bir şey yok. Görmüyorsunuz, biliyorsunuz. Açık hava konserleri falan oluyor ama. Gelirsiniz, denizinize girersiniz. Yersiniz, içersiniz, konserinizi seyredersiniz arkadaşlar. Öyle bir mekan burası. Aynı zamanda da e, işte konserler de veriliyor arkadaşlar. Hande ile Kerem'e de artık e, yavaş yavaş bence güzel şeyler göreceğiz gibi geliyor. Magazinsel olarak da çok fazla e, maalesef negatif haberler de çıktı biliyorsunuz. Ama pozitif haberler de çıktı. Göreceğiz neler olacağını. Beni izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum.